Merhaba arkadaşlar. Ee, matematik bölümü ilk on soruyla karşınızdayız. Birinci soruyu okuyorum ve cevabını yapmıştım zaten. Oradan karşılaştıracağız. Bir kenar uzunluğu A olan karenin köşegen uzunluğu A kök ikidir. Arkadaşlar köşegen dediği şu uzunluk. Şu uzunluk A kök ikiymiş. Yani bize de soruda burayı sekiz veriyor. Şurayı da sekiz veriyor. O zaman burası sekiz kök iki olacak. Şuradan indirdiğim dikme de bunu iki eşit parça ayırır. dört kök iki, dört kök iki olarak parçalara ayıracak. Bu da buna eşittir. Yine dört kök ikidir. Gelip kenarda bunun şeklini çizdiğim zaman şurası sekiz kök iki oldu. Şuradan dolayı sekiz kök iki, burası dört kök iki. Bana da bunun çevresini istemiş. sekiz kök iki, dört kök iki daha on iki kök iki. iki ile çarpacak olursak yirmi dört kök iki gelecektir diyoruz. Geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda Yaşar Ağa'nın bir metrekaresinin güncel değeri yüz T L olan dikdörtgen şeklindeki bir tarlası vardır. Şimdi arkadaşlar ben bunu isimlendirmeye çalıştım. Bunların her biri kareymiş. X, X, X dedim. Ee, burası da kare olduğu için X, X, X geldi. Şurada Ali'nin on metrekaresi vardı. Şuraya X eksi on kaldı. O zaman burası e, bir x, bir x daha iki x eksi on. Burası da iki x eksi on gelecek. Burası da iki x eksi on gelecek. Şurası ne gelir? Ee, onu buradaysa iki x eksi yirmi, iki x eksi yirmi şeklinde devam edecek. Burada ne var o zaman? iki x eksi yirmi, iki x eksi yirmi, on, iki x eksi yirmi, eksi, e, bir de iki x eksi on var. Toplamları dört x eksi otuz. Bu tarafta ne? bir x, iki x, üç x artı şuradan da on var. Aynı kenarlardan bahsettiğim için bunlar birbirine eşit olacak. Ben x'i kaç buldum? kırk buldum. Bize şunu söylemiş sorunun devamında. Ee, e, Yaşar A, Yaşar A çocuklarına tarlalarla birlikte bir miktarda para vererek hepinize T L cinsinden eşit miktarda miras bıraktım demiştir. Ferhat'a tarlasını ek olarak iki yüz elli bin T L. Şimdi Ferhat'ın tarlası neresi onu bulalım. Burası x artı on, şurası da x artı on. Yani x dediğimiz kırktı. elli oldu. elli çarpı elliden iki bin beş yüz metrekare. Metrekaresi yüz T L olduğu için bunu yüzle çarparsam iki yüz elli bin T L'lik arsa bırakmış. iki yüz elli bin T L'de nakit bıraktı. Herkese eşit olarak bıraktığına göre beş yüz bin T L miras bırakmış. Bize Ergün'e ne kadar nakit para bırakmıştır onu soruyordu. Ergün'e bıraktığı tarlanın bir kenarı iki x eksi yirmi. Burası da iki x eksi yirmi. X yerine kırk yazacak olursam iki kere kırk seksen, yirmi çıkarttığım zaman altmış. altmış çarpı altmıştan üç bin altı yüz geliyor. T L'ye çevirirken de iki tane sıfır atıyordum. üç bin üç yüz altmış bin T L bu tarlanın değeri. O zaman beş yüz binden üç yüz altmış bin T L'yi çıkartırsam yüz kırk bin T L'de miras bırakır diye söylüyoruz.
Geldik arkadaşlar üçüncü soruya. Üçüncü soruda e, aşağıdaki hedef tahtasında vurulan bölgelere göre alınacak puanlar şekil üzerinde gösterilmiştir. Bu hedef tahtasına üç isabetli atış yapan Yusuf'un aldığı üç puanın çarpımı sekizdir. Şimdi öyle isabetli üç atış yapacak ki çarpımları sekiz olacak. dört, iki, bir olabilir. dört kere iki sekiz, sekiz kere birden sekiz. sekiz, bir, bir olabilir. Başka bir ihtimal yok. Ama bunların yerleri değişik olabilir. dört, iki, bir, dört, bir, iki, iki, dört, bir, iki, bir, dört, dört, bir, dört, iki, bir, iki, dört, sekiz, bir, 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 sekiz, bir, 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 sekiz olabilir. Bize de demiş ki e, hedef tahtasındaki her bir puan bölgesinin alanı eşit olduğuna göre Yusuf'un aldığı puanların to-, e, toplamının on olma olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi burada saydığımız zaman e, on tane durum var. Bunlardan sadece sekiz, bir, bir olanların toplamı on yapıyor. Bunların toplamını toplarsanız yedi yapıyor. on tane de üç tanesinde ise yüzde kaçtır diye sorduğumuzda yüzde otuz olacaktır diyoruz arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda da e, bir kenar uzunluğu x'miş. Şurayı x olarak vermiş. Buradan y birim, buradan da iki y birim kesiyormuş. Şimdi buradan e, burası da x. bir y bir y buradan kesti. Buraya ne kaldı? X eksi iki y. Şu yüksekliği zaten kaç olarak vermişti? iki y. O zaman x eksi iki y çarpı e, iki y'dir. Buranın alanı şuraya yazdım. Sonra burada da şuraya iki y idi. Toplam x'ti. iki y buraya gittiyse x eksi iki y kaldı. Yukarısı da x. X çarpı x eksi iki y de buranın alanı olacaktır. E biz bunlarda ortak çarpan parantezini almayı biliyorduk. X eksi iki y her ikisinde ortak olarak verilmiş. X eksi iki y parantezini aldığında buradan geriye x artı buradan da iki y gelecektir. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Geldim beşinci soruya. elli katlı bir iş yerinin zemininin katında bir, iki, üç ve beş ile numaralandırılmış dört tane asansör varmış. E bir numaralı asansör bir ve birin katı olanlara, iki numaralı asansör iki ve ikinin katı olanlara, üç numaralı asansör üç ve üçün katı olanlara, beş numaralı asansör beş ve beşin katı olanlara çıkmaktadır diye söylüyor. Yukarıdaki şekilde görüldüğü gibi sekizinci kata sadece bir, iki numaralı asansörlerle çıkabilirken on beşinci kata bir, üç ve beş numaralı asansörle çıkabilmektedir. Buna göre bu iş yerinde zemin katın sıfırın üstünde kaç katta üç farklı asansör vardır? Yani aslında asal çarpanları bir, iki, üç olacak, bir, iki, beş olacak, bir, üç, beş olacak veya da iki, üç, beş olacak. iki, üç, beş olamaz. bir de gelmiş oluyor.
Yani asal çarpanlarında asal, bir asal değil ama biri her türlü almak zorundayız. bir, iki, üç veya da bir, üç, beş şeklinde olacak. Başka ihtimal olmayacak. Ben burada tek tek sayılara baktım. altıya baktığım zaman bir, iki, üç, on bir, iki, beş, on iki, bir, iki, üç asal çarpanları ikinin karesi çarpı üçten on iki yapar. bir, üç, beş, on sekiz, ikinin karesi çarpı şey üçün karesi çarpı ikiden yirmi bir, iki, beş, yirmi dört, bir, iki, üç, otuz altı, kırk, kırk beş, kırk sekiz, elli. otuz sayısına dikkat ederseniz iki, üç, beş var ama bir de olacağı için dört tane gelmiş olacak. Bize dört tane gelemez, üç tane olması lazım. Sayarsanız on iki tane gelecektir. Cevap A şıkkıdır diye söylüyoruz. Geldik arkadaşlar altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda verilenlere dikkat etmemiz gerekiyor. Çevre uzunluğu kırk sekizmiş. Yani ben buraya x dersem, şöyle buraya x dersem, şu uzun kenara y dersem, x, y. Çevre uzunluğu x artı y'nin kaç katı? iki katı. O zaman x artı y kaç gelecektir? yirmi dört gelecektir. Bize burayı da yirmi dokuz olarak vermiş. yirmi dokuz olarak vermişse iki, bakın bir x bir x daha iki x artı y yirmi dokuz. Ben bunu şöyle yazabilirim. X artı x artı y yirmi dokuz. X artı y yirmi dört, x kaç gelecektir otomatikman? beş gelecektir. Burada da e, x beş gelecek olursa şurada e, yerine yazacak olursam x yerine beş, y'si kaç gelir? on dokuz gelir. Bize buranın uzunluğunu istemiş. iki x artı üç y istiyor. üç çarpı on dokuz, iki çarpı beşten toplamları kaç yapar arkadaşlar? altmış yedi yapacaktır diyoruz. Geldik yedinci sorumuza. Ee, nüfus en fazladır diye sormuş. Ee, gayet kolay bir soru. ikinin kuvveti olarak yazmamız lazım. dört üzeri dokuz, iki üzeri on sekiz demek. otuz iki üzeri üç, iki üzeri on beş demek. Burası iki üzeri on altı. En büyük olan kaç oldu? B şıkkı iki üzeri on sekiz oldu diyoruz. sekizinci soruda da isimlendirme ile ilgili bir soru sormuş. Sarı, e, sarı dikdörtgenlerin alanları e, bize e, mavi renkli olanları m santimetre, sarı renkli olanları da K olarak vermiş. O zaman e, şurasını ben mavi, burası kırm-, sarı olan yerleri de kırmızı ile işaretledim. Şunun alanı A kare. Buranın alanı B çarpı B'den, burası da kare olarak vermiş. B çarpı B'den B kare gelecektir. O zaman burası nedir? Ee, A kare artı B karedir. K dediğimiz şuranın alanı da A çarpı B'den A B gelecektir. Bizden B eksi A'nın karesini istemiş. Bunun parantez karesini açacak olursam B kare eksi iki A B artı A kareden A kare artı B kare, bakın A kare artı B kare kaçtı? K idi. Onu yerine yazdım. A çarpı B neydi? M idi. Bunu iki ile çarpmış, hatta eksi iki ile çarpmış. O zaman K eksi iki M cevap C şıkkı olacaktır diye söylüyoruz.
Geldim dokuzuncu soruma. Nevin birden on yediye kadar olan doğal sayılar aşağıdaki gibi defterine birer defa yazıyor. Bazı sayıların yerine harfleri yazmıştır diyor. Şurada A, B, C, D gibi. Sonra e, Nevin yan yana yazdığı herhangi iki sayının toplamı bir tam kare sayıdır. Mesela şurada on altı artı dokuz yirmi beş tam kare. dokuz artı yedi on altı tam kare. Ben de bunları öyle sayılar yazacağım ki toplamları tam kare yapacak. Ve burada sayıları birden on yediye kadar ki sayılar, şurada kullanılmayan sayıları seçmek zorundayım. yedi ile ikiyi toplarsam dokuz tam kare. iki on dört, on altı tam kare. on altı artı on bir yirmi beş tam kare. on bir artı beş on altı tam kare. beş artı dört dokuz tam kare. dört artı on iki on altı tam kare. on iki artı on üç yirmi beş tam kare. on üç artı üç on altı. üç artı altı artı altı on. on artı on beş bir sekiz on yedi. Burada birden on yediye kadar sayıları kullanmış oldum. İsterseniz tek tek bakabilirsiniz. bir, sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi olarak tek tek hepsini kullanmış oldum. Bize G'ye hangi harf denk gelir, G harfine hangi sayı denk gelir diye sormuş. on üç sayısı denk geliyor. onuncu soruda gayet kolay bir soru. Aynı uçağa ikişer kişilik bilet almışlar. Bize virgül olarak veriyor. E, dağılım dağ, çözümlenmiş olarak veriyor. Biz bunları toparlarsak on üç yirmi üç, yedi üç yüz yetmiş üç, sekiz altı yüz beş, on iki yetmiş beş topladığınız zaman kırk bir virgül dokuz yüz elli sekiz kilogram geliyor. O, bu şurada da e, her kilogramı her kilogram demek, yani bir kilogram bin gram. bin grama on T L ücret, on T L'de kuruş olarak yazacak olursanız bin T L olur. O zaman şurada da e, kırkın üzerine ödemem gerekiyordu. on dokuz virgül elli sekiz kuruşa kuruş e, kilograma ne kadar şey ödeyecektir? Yine on dokuz elli sekiz kuruşluk ödeyecektir. Onu da T L olarak yazarsam on dokuz virgül elli sekiz T L olacaktır. O da A şıkkında var. Ee, sorular gayet kolaydı. Herhangi bir sıkıntı yaşamadığınızı düşünüyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.